Tunç elektriksel direncin bağlı olduğu faktörleri incelemek için özdeş ampul ve pilleri kullanarak aşağıdaki deney düzeneklerini oluşturuyor. Tunç'un yaptığı deneylerin sonucuna bakılarak aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? İletkenin direnci iletkenin yapıldığı maddenin cinsine bağlıdır demiş. Evet, şimdi incelediğimiz zaman 3. ve 4. düzenekte uzunluğun kesit alanlarının aynı olduğunu, maddenin cinslerinin farklı olduğunu görüyoruz. Demir çubuk ve bakır çubuk. Burada ampul parlaklığının N'de, yani bakır çubuğun olduğu yerde daha iyi olduğunu görüyoruz. Buradan iletkenin direncinin, yani bakır çubuğun direncinin düşük olmasından dolayı parlaklığının fazla olduğunu görebiliyoruz. Cinsine bağlıdır diyebiliriz 3 ve 4'e bakarak. İletkenin direnci kalınlık arttıkça azalır demiş ikincisinde. Bunu da 1 ve 2'den anlayabiliriz. Birinci düzenekte kalın demir çubuk, ikinci düzenekte ince demir çubuk var. Uzunluklar aynı. Burada hangisi daha parlak yanıyor? Gördüğünüz gibi K ampulü, yani kalın olan. K ampulü eğer parlak yanıyorsa direnci azdır. Yani kalın demirin direnci az olduğunu gösterir bize. Bu da doğru. Bakırın diyor elektriksel direnci diyor demirin elektriksel direncinden büyüktür demiş. Bakırın elektriksel direnci büyük olsaydı parlaklığı daha az olur çocuklar. Burada bakırın bulunduğu ampulün parlaklığı nedir? Fazladır. O yüzden bu nedir? Yanlıştır. Bakırın elektriği demirden daha iyi iletir demiş. Bu doğrudur. Çünkü bakırın bulunduğu düzenekte, yani dördüncü düzenekte ampulün parlaklığının daha fazla olduğunu görüyoruz. Bu da bakırın direncinin demirin direncinden daha düşük olduğunu ne yapar? Gösterir. Aynı zamanda iletkenliğinin de daha iyi olduğunu gösterir. Cevabımız C olur. Yandaki verilen elektrik devresiyle birlikte aşağıdaki düzeneklerden hangisi kullanılırsa ampulün parlaklığının iletkenin türüne bağlı olduğu çıkarımına ulaşılabilir. Evet, buradaki devremize baktığımız zaman uzunluğun 5 cm, kalın kesit alanının 10 mm kare olduğunu görüyoruz. Cinsi de alüminyum olduğunu görüyoruz. Şimdi iletkenin türüne bağlı olduğunu göstermemiz için ne olması lazım? Buradaki kesit alanıyla uzunluğun aynı olması lazım. Bunların aynı olması lazım. Buradaki iletkenin türünün farklı olması lazım. İletkenin türü farklı olacağı için buradaki alüminyum olanları hemen eleyelim. Ne kalıyor? Bakır ve altın kalıyor. Bakır ve altına baktığımız zaman şunların aynı olması lazım. Uzunluk ve kesit alanı 5 ile 10 mm kare olması lazım. Bakın bu 5 ile 100 almış. Bunu da buradan eledik. Gördüğünüz gibi burada altın var. Cins farklı. Uzunluk ve kesit alanı aynı. Buradan yani C seçeneğiyle buradaki devreyi karşılaştırarak burada ampulün parlaklığının iletkenin türüne bağlı olduğunu anlayabiliriz.
Aşağıdaki tablolarda bakır ve alüminyum iletkenlerinin kesit alanları ve direnç değişimleri verilmiştir. Verilen tablo ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Evet, alüminyumun direnci diyor bakırın direncinden büyüktür. Şimdi alüminyumun direncine bakacak olursak aynı uzunluk, aynı kesit alanına sahipken baktığımız zaman alüminyumun direnci 1.35, bakırın direnci 1.05'tir. Buradan büyük olduğunu anlayabiliriz. Diğerlerine de baktığımız zaman aynı durum geçerlidir. Yani burada 0.26'yı görüyoruz. Burada 0.13 görüyoruz. Evet, burada alüminyum direnci büyüktür. Bunu çıkarabiliriz tabloya göre. Uzunluk arttıkça iletkenlerin direnci azalır demiş. Uzunluklara bakacak olursak hiçbirinin artmadığını görüyoruz. Hep 10 metre uzunluğu verilmiş bize. O yüzden tabloya bakarak bunu çıkaramayız çocuklar. Evet, iletkenlerin dik kesit alanı arttıkça direnci azalır demiş. Kontrol edelim. Dik kesit alanı nedir? 13 iken 1.35, 21 iken 0.84, 67,5 iken 0.26. Yani gittikçe direncin azaldığını ne yapıyoruz? Burada görebiliyoruz. Kesit alanı arttıkça direnç azalıyor. Aynı durum burada bakır için de geçerli. 13.30 iken 1.05, 21.09'dan 0.45, 67.5 iken 0.13. Yani gittikçe direncin azaldığını görüyoruz. Kalınlık yani dik kesit alanı arttıkça. Bu da nedir? Doğrudur. 1 ve 3 doğru olduğu için cevabımız C olur. Bir elektrik devresinde iletkenin uzunluğu arttıkça direnç artar. Özdeş KLM ampulleri aşağıdaki devrelerde ışık vermektedir. KLM ampullerinin parlaklıklarının büyükten küçüğe doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Evet, burada iletkenlerin uzunluklarına bakacağız. Uzunluklar birincisinde ne kadar verilmiş? 100 santim, ikincisinde 70 santim, üçüncüsünde 40 santim. İletkenin uzunluğu arttıkça direnç artıyor. O zaman en çok direnç burada olması lazım. Şuraya ne yazalım? Direnç çok. Burada ne olur? Direnç az. Evet, direnç çok olursa ne olur çocuklar? Parlaklık az olur. Direnç az olursa parlaklık çok olur. Evet, buna göre bir sıralama yapacak olursak en çok parlaklığın M'de, sonra L'de, daha sonra en az parlaklığın da K'de olduğunu görürüz. Evet, bu şekilde olduğu zaman cevabımız ne olur? B seçeneği olur. Özdeş pil ve ampullerden oluşan 3 elektrik devresine ait ampul parlaklığı grafiği aşağıda verilmiştir. Bu devrelerde kullanılan bakır kabloların uzunluk ve kesit alanları aşağıda gösterilmiştir. Verilen devrelerin kullanılan kablolarla eşleştirilmesi aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Evet, baktığımız zaman devrelerde en parlak ampulün yandığı M devresini görüyoruz. O zaman M devresinin direncinin en düşük olması lazım. Evet, şimdi buradaki kabloları karşılaştıracak olursak çocuklar, uzunlukları 2 metre, 2 metre, yani 2 santim, 2 santim. Bunları karşılaştırdığımız zaman bunlardan hangisinin kesit alanı daha kalın? Evet, bunun. Yani 2 numaralı kablonun. O zaman bu 3 kablo içerisinde en parlak şey yapan, lambayı yakan nedir? 2 numara. O yüzden buraya 2 numara yazalım. Evet, daha sonra 1 ile 3'ü karşılaştıracak olursak, 1 ile 3'e bakarsak çocuklar kesit alanları nedir? Aynıdır gördüğünüz gibi. Kesit alanları aynıysa o zaman uzunluğa bakacağız. Uzunlukta kim fazla? 3. kablo. Uzunluğu fazla olursa biliyorsunuz direnç de fazla olur. Direnç fazla olursa ne olur? Ampul daha az parlak yanar. Yani uzunluğu kısa olan daha parlak yanar. Kısa olan daha parlak yanacağına göre o zaman buradaki 2 numara ne olur? L ne olur? 1 numara olur. K'da ne olur? 3 numara olur. Evet, bu şekilde baktığımız zaman 3, 1, 2 olacak şekilde baktığımız zaman cevabımız ne olur? D seçeneği olduğunu görüyoruz. Cevabımız. Saç kurutma makinesi üretecek olan bir firma saç kurutma makinesinin 1 numaralı bölümü için en büyük dirençli, 2 numaralı bölümü için ise en küçük dirençli telli tablodan seçecektir. Tabloda KLMN tellerinin özellikleri verildiğine göre saç kurutma makinesinin 1 ve 2 numaralı bölümleri için aşağıdaki tellerden hangisinin seçilmelidir diyor. Şimdi çocuklar 1 numaralı telde ne yapacaktı? En büyük direnç. En büyük direnç nasıl oluyor? En büyük direnç çocuklar tel uzun, ince olması lazım. En uzun ve en ince. En uzun tel hangisi bu? En ince tel hangisi bu? O yüzden nedir? O zaman burasının direnci en büyük olur. Direnci en büyük ne için? Nerede için kullanacağız? 1 numara için. Evet, buraya 1 numara yazdım. Şimdi direnci en küçük olan teli bulacağım. Direnci en küçük telde de çocuklar ne olacak? Kısa ve kalın olacak. Evet, uzunluğa baktığımız zaman en kısa nedir? 2 tane telimiz var. Burada bu tellerden hangisi daha kalın? 3S olan daha kalın. O zaman ne olacaktır? Bu K'yı 2 numarada kullanacağız. Evet, K'yı 2 numarada, N'yi de 1 numarada kullanacağız. Seçeneklere baktığımız zaman nerede var? D seçeneğinde var. Evet, cevabımız ne olur? D olur. İletken maddelerin cinsleri, uzunlukları ve dik kesit alanları değiştikçe dirençleri de değişir. Bu durum iletkenlere farklı kullanım alanları sağlar. Örneğin ısıtma amacıyla kullanılan elektrikli araçların iç kısımlarında direnci yüksek maddeler tercih edilirken elektrikli araçların bağlantı kablolarında direnci küçük olan maddeler tercih edilir. Bir elektrikli aletin içindeki iletkenin direnci ne kadar büyük olursa üreteceği ısı da o kadar fazla olur. Verilen bilgilere göre aşağıdaki elektrikli aletlerin hangisinin iç kısımlarında direnci yüksek iletken tercih edilmemiştir diyor.
Evet, bakalım şimdi. Elektrikli sobaya baktığımız zaman ısıtma amaçlı kullanıyoruz. Biz bunu burada nedir? Direnci yüksek teller tercih edilir. Tost makinesinde yine ısıtma amaçlı kullandığımız için direnci yüksek tel olması lazım. Ve fırında yine ısıtma amaçlı olduğu için direnci yüksek tel kullanılması gerek. Yani elektrikli soba, tost makinesi, fırın. Bunlar hepsi ısıtma amaçlı kullanılan cihazlardır. O yüzden bunlarda direnci yüksek teller kullanılmalıdır. Ama mikserde böyle bir amaç yoktur. Yani ısıtma amacı olmadığı için direnci yüksek tel iletken kullanmaya gerek yoktur. O yüzden cevabımız A olur. Zeynep iletken bir telin direncinin telin uzunluğuna bağlı olduğunu bir deneyle göstermek istiyor. Zeynep'in kurduğu birinci deney düzeni aşağıda gösterilmiş. Burası Zeynep'in deneyde amacına ulaşabilmesi için kuracağı ikinci deney düzeni aşağıdakilerden hangisi gibi olmalıdır? Zeynep ne kullanmış? Bakalım, bir tane pil kullanmış. Kesit alanı 10 mm kare olan 50 santim uzunluğunda ne yapmış? Bakır tel kullanmış. İkinci deneyde ne kullanması gerekir? Yine aynı şekilde bir tane pil kullanması lazım. Uzunluğu değiştirmesi lazım Zeynep'in. Sadece uzunluğu değiştirmesi lazım. Diğerlerinin ne olması lazım? Aynı kalması lazım. Bakalım. Burada iki tane pil kullanılmış. İki tane pil kullanıldıysa bunu ne yapamayız? Kullanamayız. Buraya bakacak olursak kesit alanı pilimiz bir tane. Kesit alanı 10 aynı. Uzunluk değişmiş. Bizim için uzunluğun değişmesi önemli zaten. Telin cinsi de aynı kalmış. Evet. B seçeneği ne olur? Kullanabilir. C'yi kullanalım bakalım. Kesit alanı 20 demiş. 20 olmaması lazım. Aynı olması lazım. Bu da olmaz. Kesit alanı aynı. Doğru. Uzunluğu aynı kullanmış. Uzunluğu aynı kullandığı için arkadaşlar burada uzunluğa bağlı olduğunu anlayamaz. O yüzden burası da ne olmuş? Elenmiş olur. Cevabımız B seçeneği olur.